Hepinize merhaba kardeşlerim. Kanalıma ve kanalımın yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bunu söylemek bile bir tuhaf ama GTA 6 inceleme videosuna hepiniz hoş geldiniz. GTA 6'nın ilk trailerı yayınlandı. Normalde bugün saat 5'te siz hep beraber bütün dünyaya yayınlanacaktı. Fakat trailerın erkenden sızdırılmasıyla birlikte Rockstar dedi ki alın hocam dedi, piyasaya sürdü. Normalde dün gece gelebilirdi ama gelmemesi daha iyi oldu. Nispeten 4,5-5 dakikalık bir videomuz var. 1,5 dakikalık bir trailerımız var. 5 dakikalık bir video ile sizlerle beraber olacağım. İlk defa mı gördüm? Hayır. O yüzden yapacak pek bir şeyimiz yok. Akşam tam böyle yatmaya hazırlanıyorum. Geldim böyle Instagram'da telefona takılıyorum. Uykumun gelmesini bekliyorum. Tak, haber geldi. GTA 6'nın trailerı düştü diye. Bakalım nacizane izleyelim, sonra yorum yapayım. Dün de bayağı teliften bu arada bombardımana tuttu Rockstar. Kimsenin adam akıllı içerik üretmesini önledi. Ama telifli müzik de vardı şeyde. Fragmanda, izleyeceğimiz fragmanda, ama işin güzel tarafı bunları çözdüler. Hiç vakit kaybetmiyoruz. Karşınızda GTA 6. Hadi bakalım.
Only way we're gonna get through this is by sticking together, being a team. Trust?
Trust.
Evet, yani çok tuhaf bir fragman ya. Yani çok yorum yapabildiğim de bir fragman değil. Yani zaten üzerine konuşacak daha çok şeyimiz var. Ama öncelikle şunu söyleyeyim. Manyak bir oyun geliyor. Yani kesinlikle manyak bir oyun geliyor. Buna hemfikirizdir diye düşünüyorum. Kendisi 2025'te çıkışını gerçekleştirecek. Şu an için konsollara çıkacak arkadaşlar maalesef. Yani önce konsollar. Konsollar öncelikli. Buna yapacak maalesef bir şeyimiz yok. Çok da yoruma gerek yok aslında. Yani muazzam bir oyun. Çok fazla kalabalık var. Vice City'de geçiyor. İki karakterimiz var.
Lucia ve Jason. Bu iki karakterin hikayesini konu alacak. Kendisi aynı zamanda gerçekte de yaşamış. Bonnie ve Clyde çiftinin bir kopyası efendim. Bunlar da soygunlar yapan, bunlar için yaşayan bir çiftmiş. Bunları konu alacağını biliyoruz. Yani çok farklı şeyler var. Yani bir kere grafikler vesaire çok güzel ama her şeyi geçtim. Bir çağı açıp bir çağı kapatacak bir oyun geliyor. Rockstar'dan yine aynı şekilde çok belli. Oyundan bu gördüğümüz fragman bir CGI fragman da değil. Fark ettiyseniz oyun içi görüntüler. Yani bir kısmı oyunun hikayesiyle ilgili ara sahne tahminimce. Mesela şu mesela bunlar yüksek ihtimalle. Bu mesela kesinlikle bir ara sahne. Oyun içi ara sahne ama yani çok değişik bir şeye bekleyeceğiz. Yani çok değişik bir şey bekliyoruz. Çok değişik bir şey alacağız. 2025'te yeni nesil konsollara gelecek. Tabii ki de eski konsollara gelmeyecek arkadaşlar. Bir söylenti daha var. Bakalım ne kadar gerçek olur bilmiyorum. 12 Aralık'ta şey olacağı söyleniyor. Ön sipariş açılacağı söyleniyor ama 2025'te Nisan ayı konuşulan tarih bu arada. Nisan 2025. Ertelenme ihtimalini ben düşük olarak görüyorum. Ve yüksek ihtimalle de bilgisayara gelme ihtimalini 2026 olarak görüyorum. İşte karşınızda iyisiyle kötüsüyle, acısıyla tatlısıyla GTA 6 çok güzel gözüküyor. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Gündüzleri sanki Los Santos'un farklı bir modlanmış versiyonu gibi ama geceler diyorsun ki evet benim yıllar önce oynadığım Tommy ile aklımıza kazınan o Vice City'nin o rengarenk neon ışıklı temasını kesinlikle veriyor diyebilirim. Sosyal medyanın da bu ön planda olacağını göreceğiz. Güp güncel bir oyun geliyor. Yani uzun lafın kısası. Güncelin de günceli bir oyun geliyor. Hep beraber bekleyip göreceğiz efendim. Çıktığı zaman konsola değil PC'ye çıktığı zaman kanalda serisi olacak. Tabi o zamana kadar biz de GTA 4 ve 5'i bitiriyor olacağız. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir video daha umarım hoşunuza gitmiştir. GTA 6 heyecan dorukta, artık beklemek olacağız. Yine ikinci, üçüncü trailerlar yayınlandığında da yine bu kanalda olacak. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni fragmanda görüşmek dileğiyle. Her fragmanda buradayım bu arada. Kendinize iyi bakın.